Merhaba sevgili dostlar. Ankara Temelli Hisarlıkaya Köyü. Burada bugün ceviz yaptığımız aşıları kontrolüne geldik. 18 Haziran 2023. Bunları 7 Mayıs 2023'te aşı yaptık. Maşallah aşılarımız çok güzel olmaya başlamışlar. Artık yavaş yavaş kendilerini belli ediyorlar. Normalde bunlar biraz daha hızlı büyürdü arkadaşlar. Fakat havalar bu sene çok aşırı yağmur gitti. Yağmur gittiğinden dolayı da biraz büyüme yavaş oldu. Şimdi aşı poşetlerimizi ne zaman alacağız ve ne şekilde alacağız? Sürgünlerimiz 70-80 santim olduktan sonra yanlarına herekleri hazırlıyoruz, dikiyoruz. Çıkan sürgünlerimizi hereklere bağlıyoruz ve aşı poşetlerine buradan böyle bıçağa dokundukça bunlar alttaki bağla beraber düşecek. Ama önce hereklerimizi kesinlikle bir hazırlamamız lazım ki bunlar şuna da en fazla gelse 30 santim gelir. 70-80 santim olduğunu düşün, böyle olacak. O zaman da ne olur? Hemen kırılır. Çünkü bunların sağından solundan koltuğundan sürgünler çıkacak. Ondan dolayı da kesinlikle ve kesinlikle önce herekleri dikiyoruz. Sonra bağlıyoruz ve bunların yaz budaması yapılacak arkadaşlar. Nasip olursa sizlere yaz budamasında da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.